Atom, maddenin en küçük yapı taşıdır. Her şey atomlardan oluşur. Bir atomun içinde protonlar, nötronlar ve elektronlar bulunur. Protonlar ve nötronlar atomun çekirdeğinde yer alır. Protonlar pozitif yüklüdür, nötronlar ise yüksüzdür. Elektronlar, çekirdeğin etrafında dönen negatif yüklü parçacıklardır. Atomun çekirdeği, atomun kütlesinin büyük bir kısmını oluşturur. Çekirdeğin etrafındaki elektronlar ise atomun kimyasal özelliklerini belirler. Elektronlar, enerji seviyeleri denilen belirli yörüngelerde bulunur. Bu enerji seviyeleri, elektronların çekirdeğe olan uzaklığına göre değişir. Atomlar, farklı elementleri oluşturmak için bir araya gelir. Örneğin, iki hidrojen atomu ve bir oksijen atomu bir araya gelerek su molekülünü oluşturur. Atomların bu birleşme şekilleri kimyasal bağlar olarak adlandırılır ve maddenin çeşitli özelliklerini belirler. Atomların yapısını ve davranışlarını anlamak, kimya ve fizik bilimlerinin temelini oluşturur.